Merhaba, ben pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün lastikle, pilates lastiği ile kollarımızı nasıl güçlendirebiliriz? Onun çalışmasını yapacağız. Ayrıca omuzlarımız genelde bütün bayanların bu şekilde duruyor. Boyun içeride, omuzlar kasılıyor ve gergin duruyor. Nasıl rahatlatabiliriz? Omuz kaslarımızı nasıl güçlendirebiliriz? Sırt her zamanki gibi devrede olacak tabii ki. Ve kollarımız. Başlıyoruz. Evet. Bu şekilde oturuyorum öncelikle. Kalçamın üzerinde oturuyorum. Topuklarım yerde. Ayağımın altından bandı geçiriyorum. Burada tam karşıya bakacak şekilde göğsüm tam karşıda, yüzüm tam karşıya bakıyor. Boynumu aşağıya düşürmüyorum kesinlikle. Kollarımı omuz hizasında kaldırıyorum. Aşağıya doğru değil, biraz daha yukarı. Lastiği geriyorum. Nefes al. Nefes verirken hafifçe kendine doğru çek. Sırt gergin, karın içeride. Dik duruyorum, dik oturuyorum. Daha doğrusu dik oturmaya çalışın lütfen. Zamanla bunu başaracaksınız. Yine her hareketi en az 2 set olmak koşuluyla 3'er set yaparsanız emin olun kollardaki sıkılaşmayı ve omuzlarınızdaki rahatlamayı hissedeceksiniz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Burada kal. Biraz kal. Titremeyi, evet. Bekliyoruz zaten. Yeni şimdiden başladık. Yavaşça bırak. Güzel. Titreme kısmı önemli. Kasın zorlandığını gösteriyor. O yüzden orada biraz böyle birkaç saniye kalmak, güçlendiğimizi hissetmek böyle biraz güzel oluyor. Şimdi yine bu seti siz tekrar mutlaka yapıyorsunuz. Burada kaldım ben. Nefes alıyorum yukarı doğru. Omuzları hissederek. Omuzlarını kaldırma. Boynun uzun. Başın dik. 10, 9, 8. Yumruğunu yukarı doğru göstermeye çalış. 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bıraktım. Dinlen.
Burada şimdi kollarım, omuzlarım dik, içeri doğru çekmiyorum, uzattım. Dirsekler göğüs hizasında kapalı, açmıyorum bu şekilde. Dirseklerimi kapattım. Geriye doğru itiyorum, bırakıyorum. Nefes veriyorum burada. Al nefes, çek uza. Al, ver. Öne doğru çok fazla uzatmayın. Evet, gerginliği hissedin, lastiğin gerginliğini. Çek, sıkıştır. Sıkıştır. 10, 9, 8, 7, geri itebildiğin kadar it. Kürek kemiklerini sıkıştır, yani sırtını. 5, 4, 3, 2. Burada kaldım. Sanki iki kürek kemiğinin arasına bir fındık koymuş gibi düşün. Onu kırmaya çalışıyorsun. Sıkıştır kürek kemiklerini. Dirsekler geriye doğru. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bırak. Evet, şimdi lastiği çapraz tutuyorum. Burada boynu ağrıyanlar hafifçe başını aşağıya doğru, çeneyi aşağıya paralel gösterecek şekilde göğüsü sıkıştırmayın. Hafif aşağıya doğru bırakıp boyun kasını serbest bırakabilirsiniz. Boynunuz ağrıyorsa eğer, eğer ağrımıyorsa dimdik duruyorum. Çapraz tuttum lastiği. Evet, kolları öne uzattım. Dik duruyorum. Nefes al, ver. Burada karnımızı ne kadar içeride tutarsak sırtımız o kadar dikleşir. Unutmayın. Nefes al, ver, sıkıştır. Al nefes. Al nefes. Sırtı hisset. Omuzlar rahat. Omuzlarımı yukarı kaldırmıyorum. İndirin omuzlarınızı. Görebiliyorum sizi. Herkesin omuzlar yukarıda. Strese gerek yok. Nefes. Tamamen bedeninize odaklanın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dirseklerim yanlarda, omuz hizasında, kısa kısa sıkıştır. Sırtı, evet, sırt kaslarını hisset. Hafif bir uyuşma oluyor, çok normal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bırak. Kolları hissettik. Omuz sağlam çalıştı. Sırt zaten aktif. Gayet güzel. Burada şimdi Kolları öne uzattım. Yanlara doğru açıyorum. Nefes al. Dik durdum yine. Karşıya bakıyorum. Karın içeride. Ver nefes. Al nefes. Ver. Nefes al. Kolları açabildiğin kadar. Nefes. Aç. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Burada kaldım. Kısa kısa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, son. Ve bırak. Uf. Güzel. İyi hissettik. Şimdi bacaklarımı uzatıyorum. Dik oturdum. Ellerim yanlarda. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Yumruğumu yere bastım. Kolumu sabitlemek için. Burada arka kol çalışacak. Evet. Kollarımı hafifçe yana açtım. Omuzlarımı geri itiyorum. Hemen omuzlar kalkmak istiyor. İzin vermeyin. Nefes al. Bas geriye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bırak. Evet, arka kol full hissedildi. Bunu ben iki kez tekrarlayacağım. Siz mutlaka eğer ben bir hareketi bir kere gösteriyorsam en az iki set yapıyorsunuz. İki kez tekrarlıyorsunuz sayıları. Bir, iki, iki kere yapıyorsam 4. Yani iki katı. Benim yaptığımın iki katını yapın. Lütfen yapın ve farkı görün. Şimdi tekrar evet, dik durdum. Omuzları geri attım. Karnım içeride. Nefes al. Bas geriye. Güzel. En az 20, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Bileğimi kullanmıyorum. Kesinlikle bileklerim oynamıyor. 5, 4, 3, 2, son. Ve bıraktım. Güzel. Şimdi lastiği bu şekilde tutuyorum. Hatta tek yapalım ki sizin yapabileceğiniz şekilde göstereyim. Çift ağır olur. Arkamı döneceğim. Lastiği nasıl tuttuğumu görün. Gerçekten arka kolda sarkma denen bir şey kalmayacak.
Burada sol elimde lastiğin ucu, sağ kolum elim kuyruk sokumunda sabit. Dik oturuyorum. Nefes al. Nefes verirken kolunu dümdüz yukarı kaldır. Evet, burada hafifçe büküyorum. Dirsekten yukarı itiyorum kolumu. Yine bileğimi kullanmıyorum. Nefes al, ver. Al, ver. Al nefes, yukarı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez burada kal. Dimdik otur. Kolunu uzatabildiğin kadar yukarı doğru. Sanki yumruğunla tavana değmeye çalışıyor gibi uzat kendini. Ve yavaşça bırak. Harikasın. Şimdi kolların yerini değiştiriyorum. Sol elim sabit. Sağ kol yukarı. Nefes al, ver yukarı. Al nefes. Evet, kol titriyor. Çok normal. Bakın bu kadarla bile tepki gösteriyorsa düşünün ikişer set yaptığımızda ne halde oluruz. Ama bunlar bizim sağlığımız için yapmamız gerekenler. Çok basit. Sadece kendinize vakit ayırmanız gerekiyor. Bunun için 10 dakika, 15 dakika kadar her gün yaparsanız inanın sonuçları siz de şaşıracaksınız. Son 5, 4, 3, 2, kal burada. Dimdik dur. Yumruğunu yukarı göster. Uza yukarı doğru. Sırtını çek içeri, karnın içeride. Yavaşça bırak. Harika. Evet, şimdi kollarımızı soğutalım. Bayağı bir çalıştık. Evet, kolumu öne aldım. Dirsekten şöyle elimin tersiyle sol elimle sağ kolumu hafifçe kendime doğru çekiyorum. Omuzdan açılmayı hissedin. Omuzu rahat bırakın. Çenenize değdirmeye çalışmayın lütfen. Boynum uzun. Nefes al ver.
Yavaşça bırak. Sol kol. Evet. Şöyle elimle kendime doğru çekiyorum. Kolum düz. Dirsekten bükmüyorum. Evet, omuzdan açılmayı hissedin sırta doğru. Gerginlik oluşuyor. Bırakın esnesin kaslar. Nefes al ver. Şimdi sağ kol dirseğimi, evet, kolumu büktüm. Dirsekten sol elimle dirsekte hafifçe aşağıya doğru itiyorum. Boynumun arkasına doğru. Elim boynumda. Evet, nefes alıp veriyorum. Arka kol esniyor, geriliyor. Yavaşça bıraktım. Diğer kolumu da aynı şekilde yapıyorum. Yavaşça bıraktım. Çok kısa, çok etkili bu egzersizleri mutlaka her gün yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.